Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Burak Karakaş YouTube. Ya. Başlıyoruz. At sesi. Hadi. YouTuber olmak kolay değil tabi, ben gibi her gün çabalaman gerek. Yaptıklarımızı çekemeyen insanlar, elbet bir gün sıranız gelecek. 40 bine yaklaştık be kardeşim, yıllardır çabaladım bilirsin. Gün gelecek beni izleyecekler, eminim ki beni çok sevecekler. Videolara salla yorumu gelsin, like atmazsan ayıp edersin. Abone ol, bizi yakından takip et, her videomdan haberiniz olsun. Enerji full tabi Burak'ta, bizi dinliyorsan hadi durakla. 40 binlik aileyiz tabii ki, her birinize teşekkür ederim. Yapmacık oluyor birçok kanallar, tabi onlar bile bize hayranlar. Burak Karakaş'ta YouTube bir başka, gel hadi sen de bu heyecanı yaşa. Günden güne daha güzel işler yapacağız ve ben buna da eminim. Amaç yüzünüzde tebessüm olmak, bunu başarıyorsan ne mutlu bana. Burak'ın göreviyle ne istiyorsan yaz yoruma, hemen videoda gelsin. Bana göre bu adam tehlikeli biri, izle videoları sen de çözersin. Kayseri'den sana tam destek, seni izlerken gireriz biz krize. İlerledikçe seni daha güzel işler bekliyor ve sen böyle devam et. İlerledikçe seni daha güzel işler bekliyor ve sen böyle devam et. Burak Karakaş'ta YouTube bir başka. Kayseri'den sana tam destek adamım. Hadi. Burak Karakaş YouTube. Ya.